Hem güçlü bir altyapıya sahip olmak istiyoruz, hem de halkın yanında kaynakları doğru kullanan, sosyal belediyecilik yapmaya çalışan ve bunu oldukça da büyük ölçüde başaran, büyük başarılara imza atmış güçlü bir Edirne Belediyesi'yiz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii buradan şunu ifade etmek istiyorum. Su ile ilgili yaklaşık otuz otuz beş gün süren çileli bir sürecimiz oldu. Ee, bu süreç içerisinde de ben her zaman durduğum yerdeyim. Hala aynı yerde de durmaya devam ediyorum. Benim için asıl önemli mesele sorumluluğun kimde olduğunu tartışmak değil, o çeşmeden o suyu getirip özellikle bazı bölgelerde çok yorulan, çok üzülen hemşehrilerimizin sorununu çözmek odaklı oldu. Bu saatten sonra da bu böyle olmaya devam edecek. Bu süreç içerisinde dediğim gibi biz Edirne Belediyesi olarak güçlü bir şekilde sahadaydık, güçlü bir şekilde sorunun üstüne gittik. Demedik ki bu bizim işimiz değil, sürece sahip çıktık ve pazartesi günü itibariyle de şehrin tamamına su verebilir hale geldik. Diğer taraftan devlet su işlerinin yapmış olduğu ihale neticesinde e, önümüzdeki hafta itibariyle de devlet su işleri Süloğlu ve Küpüler hattı arasındaki yedi kilometrelik çalışmasını başlatacak. E, biz bu anlamda da yerinde tespitlerimizi yaptık. İnşallah firma e, öngörülen süreden önce bu işi tamamladığı takdirde şehrimizde en azından bir süreliğine su sorunuyla karşılaşmayacağız. Tabii bu demek değil ki tek başına Süloğlu Barajı, Kayalı'da yaptığımız işlemler yeterli. Hayır değil. Ee, biz daha öncesinde de şunu hep ifade ediyorduk. Bu kuraklık, iklim değişikliği, bölgesel yaşadığımız yağış sıkıntıları, Türkiye genelinde yaşanan sıkıntılar gerçekten artık çağımızın en büyük meselesi su meselesidir. Öncelikle bu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Biz bununla ilgili yol haritalarımızı belirledik. Evet, şehirde şu anda açmış olduğumuz maksimum kuyu kapasitesine ulaşmış vaziyetteyiz. Diğer taraftan Kayalı'da gerçekleştirdiğimiz işlemle süreci biraz daha sürdürülebilir hale getirdik. Devlet Su İşleri'nde bu işlemi tamamlamasıyla beraber bir aşama kaydedeceğiz. Ama istiyoruz ki e, Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz de bu konuya gayet sıcak yaklaşıyor. Vali Bey zaten bu konuda gerçekten kendisine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ee, özellikle Süloğlu hattı yenilenme çalışmasında çok yoğun bir mücadele verdi. Vekillerimize çok teşekkür ediyorum. Bu konuda birlik ve beraberlik içerisinde bu süreci yönettik ve yatırım programında olmayan bir iş ve işlem şu anda gerçekleşiyor oldu. Bu çok sevindirici. Şehrim için çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.